Turizm demek, deniz demek, kum demek, güneş demek. Denizlerimizi korumaya, denetlemeye devam edeceğiz.
Denizlerimize sahip çıkıyoruz çünkü temiz deniz temiz gelecek demek. Peki Büyükşehir Belediyesi olarak denizlerimize sahip çıkmak için neler yapıyoruz? Şimdi bunu Başkan Danışmanımız Lokman Atasoy'dan dinleyeceğiz.
Bu yıl biz denizlerimizin korunması anlamında ilgili bütün birimlerimizle sezona hazır durumdayız. Büyükşehir Belediyesi kontrolünde olan on yedi mavi bayraklı plajımız var. Deniz filomuzla, uzman ekibimizle denizlerimiz bize emanet. Deniz süpürgemizle olası deniz çöplerinin toplanmasına yönelik faaliyetleri yürütüyoruz. Öte yandan deniz araçlarının kontrol ve denetimine yönelik gemilerimiz, kontrol teknelerimiz faaliyetlerini sürdürüyor. Geçen yıllarda faaliyete geçirdiğimiz e, Hayalet Ağ projesiyle birlikte Denizleri Ağlatmayın projemizle hayalet ağları topluyoruz. Yabancı istilacı türlere yönelik yine hem bilgilendirme çalışmalarımız hem mücadele çalışmalarımız devam edecek.
Nazif Bey, Boğaçayı şehrin tam kalbinde. Denizlerimizi ne kadar koruyorsak Boğaçayı'nı da aynı bu hassasiyette korumaya devam ediyoruz. Sizden de yaptığımız çalışmaları dinleyebilir miyiz?
Haftada yedi gün çalışıyoruz. Yani hiç kesmiyoruz Boğaçayı çalışmamızı. Normalde Boğaçayı'nı Mayıs ayında kapatıyoruz. Bu arkada görünen teknelerin çalışması için belirli bir su yüksekliği lazım. Biz bu su yüksekliğini sağlamak için kapatıyoruz Boğaçayı'nı. Renginin sebebi bu sene aldığımız yani olağanüstü yağışlar. Yağmur yağdığı sürece bu bulanıklığın önüne geçilmez. Mecbur olarak önünü kapatmadığımızda da bu denize akıyor ve denizde de görülüyor aynı bulanıklık. Halkımızdan da tek ricam Boğaçayı'na çöp atmayalım lütfen. Bu konuda anlayışlı olmaları ve özen göstermeleri.
Tertemiz denizlerde buluşmak dileğiyle.